Hepinize merhaba sevgili kahve severler. Bugünkü bahsedeceğim şey e, kahvenin <clears throat> çıkış sıcaklığı, çıkış dereceleri ve kavrumundaki e, tat farklılıklarını inceleyeceğiz. Şimdi üç tane grafiğimizi varsaydık. Biz burada A'nın derecesi daha yüksek, B'ninki biraz daha az, C'ninki ondan daha da az. E, gelişme yüzdelerini yakın gibi düşünebilirsiniz. Ama bizim buradaki çıkış derecelerimize göre e, kavrumumuzdaki tatları e, birazcık inceleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar asitlikten baz alarsak burada asitliği en yüksek olacak olan C olur. Sonra B, sonra A olur. Asitlik dediğimiz şey e, açık kavrumdan itibaren maksimuma ulaşır. Yani birinci çıtlamadan sonra e, bir, yani birinci çıtlamaya yakın olacak şekilde asitliğimiz maksimum olur. Bundan geriye gittikçe ya da ileriye gittikçe kavrumumuzun derecesi arttıkça asitliğimiz aynı oranda azalacaktır. Aynı şekilde aromalar da öyle. Aromalarda da ilk başta aromalar az olur. Ee, birinci çıtlamalara yakın aromalar artmaya başlar. Ar- aromalardan sonra, first crack'ten sonra e, zaman geçtikçe yine aromalar artık etkisini yitirmeye başlar. Kavrumumuz uzadıkça ve çıkış derecemiz arttıkça aromalar yine azalmaya devam eder. Şimdi gövdeye gelecek olursak gövdemiz aslında e, full city civarında, yani ikinci çıtlamalara e, yakın gövde ciddi anlamda yüksektir. E, bu bakımdan daha dengeli bir kahve yapmak için City Plus e, ya da City kavrum e, hem asitliğin hem aromaların hem de gövdenin ortak bileşkede e, bir araya geldiği güzel bir noktadır. Ve bu noktada aslında e, Dark Roast'un o dumansı notaları da eksik kalmış olur aslında. Ve dolayısıyla bütün hepsinin dengeli olduğu bu yeni tabirle Omni Roast dedikleri e, kavrum tipi aslında bizim City Plus Plus ya da işte City Plus kavrum diyebiliriz. E, ve bu kavurmalarda e, en güzeli, yani müşteri kitlenize göre City Plus, eğer espresso tarzı kavuruyorsanız da e, Full City ya da Full City Plus yönünde o seçmeniz gerekir. Tabii ki bu e, renk, zevk ve bundan dolayı da kişilerin isteği değişkenlik gösterebilir. Sizin damak tadınız buna göre değişkenlik gösterebilir. Ama çıkış sıcaklığı bizim aslında kahvemizin açık kavrulma olduğu, orta kavrulma olduğu ya da koyu kavrulma olduğu en temelde bunu belirleyen şeydir arkadaşlar. E, buradaki e, daha detaylıca değinmeye gerek yok zaten. Bu kadar kahve kavurmayla ilgilenen birinin açık kavrum ya da koyu kavrum Bunun arasında ne gibi fark var, hangisinde asitlik en yüksek, hangisinde en düşük gibi daha detaylıca e, bilgileri eminim hepinizin tecrübeleriyle birlikte vardır. Dolayısıyla bu konuyu da bu şekilde kısa tutmak istiyorum. Hiç bilmeyen, merak edenler için de değinmiş oldum. İyi günler, herkese başarılar.